Meyhaneler üstüne içtikçe aklıma sevgilim gelir. Bundan sonra çok zor ağlayan bir İbrahim Tatlıses görürsünüz. Çok zor ağlayan bir İbrahim Tatlıses görürsünüz demiştim. Kendimi sıkıyorum ama ağlamayacağım. İçime, kanımı içime akıtıyorum bunu. Ağlamayacağım, ağladığımı da kimse görmeyecek.
İbo değişiyor.
Nice güzel yıllara İbrahim Tatlıses.
Yalnızlığı seçti.
Çekmediğim dersim içimde kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı.
Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses yeni yıla Türkiye'den kilometrelerce uzakta Almanya'nın Bremen şehrinde girdi.
Anamızla, bacımızla, çoluğumuzla, çocuğumuzla iki bin beşe girmeyi kabul etmedik, buraya geldik. Size geldik ya, sizle birlikte girmeye geldik.
iki bin beşe girmeden önce birçok karar almıştı Tatlıses. Bu kararların bir kısmını sahnede üstü kapalı söylese de yüreğinde kopan fırtınalar gözlerinden okunuyordu. O yalnızlığı seçmişti. Yeni yıla girmenin ardından İbrahim Tatlıses'in orkestrası bile birbirini kutlarken onun kutlayacak hiç kimsesi yoktu. Sahnede öylece kala kalmıştı.
Bundan sonra çok zor ağlayan bir İbrahim Tatlıses görürsünüz. Çok zor ağlayan bir İbrahim Tatlıses görürsünüz demiştim. Kendimi sıkıyorum ama ağlamayacağım. İçime, kanımı içime akıtıyorum bunu. Ağlamayacağım, ağladığımı da kimse görmeyecek. Bir ayrılık şarkısı seç, sessizce çal benim için. Yüreğin ellerinde hay hay hay, öylece kal benim için.
Her ne kadar ağlamayacağım dese de gözleri doluyor ama o engel oluyordu.
Hakikaten burada birlikte gidecek oğlum, rezil oluruz. Pişmanlık duyup da bir gün anarsan, neredeyim nasılım beni sorarsan. Hep beraber. Pişmanlık duyup da neredeyim nasılım diye sorarsan.
İbrahim Tatlıses yüreğine gömdüğü acılarıyla onu dinlemeye gelen hayranlarını eğlendirmek için bakın nasıl oynuyordu.
Eğlencenin doruk noktasında salonda tartışan iki insan İbrahim Tatlıses'i üzüyordu.
Olan sevgimi bilmedim biledim. Bir dakika, bir dakika ben bir şey söyleyeyim size. Anam arvadım olsun, kim bu gecenin huzurunu kaçırırsa hemen dışarı attırırım. Hiç sıkıntıya gelemem. Namusuma hiç sıkıntıya gelemem, bak size söylüyorum. iki bin dörtte o kadar kavgalar gördüm ki artık şiştim ha. Kimse kimseye yiğitlik etmesin.
İbrahim Tatlıses'i belli ki hayat yormuştu. Onun tek isteği vardı artık huzur. İlk durağımız İbo'nun yanındayız. Durmuyor, arı gibi çalışıyor ünlü türkücü. Yılbaşında Almanya'da sahne almış, ayağının tozuyla da İstanbul'da Otobüsçüler Derneği'nin gecesine katılmış. Coşuyor, coşturuyor ünlü sanatçı. Bu büyük ilgiyi görünce de adeta haykırıyor. Beni siz yaşatıyorsunuz.
Ben ne zaman biterim biliyor musunuz? Ben ne zaman biterim biliyor musunuz? Ben ne zaman ölürüm biliyor musunuz? Kestiğiniz zaman alkışlarınızı, kestiğiniz zaman, yok ettiğiniz zaman yüzünüzdeki o güler yüzü, işte ben o zaman ölürüm. Gündüzler, gündüzler hayalimda, gündüzler hayalimda, geceler.
Ve halktan aldığı destekle birilerine meydan okuyordu ünlü türkücü. Meydan okudu.
Beni kolay kolay kimse bitiremez. Ben bitmeyeceğim. yirmi altı sene bitmedim, bir yirmi altı sene daha bitmeyeceğim. Bitiremeyecekler. Kim uğraşırsa uğraşsın.
Ve neden bitiremeyeceklerini de Başbakanımız Tayyip Erdoğan'ın bir sözünü hatırlatarak açıklıyordu İbo. Beni bitiremezler.
Sayın Tayyip Erdoğan dedi ki, duvara yaslanmayın, duvar yıkılıyor. Allah'a yaslanın, Allah'ın Allah'a dayanın dedi, Allah'a. Bütün gücünüzle, bütün variyetinizle Allah'a dayanın. Ben Allah'a dayandığım için beni kimse bitiremeyecek.
İlk defa elimi süreceğim. İlk defa elimi süreceğim. Nimet iki tane ışığımı kör etsin eğer bir suçum, kabahatim varsa.
Suçum yok.
Allah'ın rızası yok. Bakın adaletsiz bir şekilde benden dört yüz milyar almak istiyorlar.
İsyan etti ve böyle içini döken İbo'dan şok iddia.
Burada bir tuzak var.
Tuzağı kim kurdu?
Tanrım zalim yapmış sevdiklerimi, beni bu günümden dünden etti.
İbo'dan dört yüz milyarı kim istedi? Kimler tuzak kurdu? Ünlü türkücü neden suçsuzum diye haykırdı? Şimdi İbo'nun böylesine içini döktüğü, isyan ettiği geceye gidiyoruz. Ne kadar da keyifliydi.
Karıştırdın mı? Çek. Zeytin çek. Balık dururken kebap yenir mi? Balık çek. Zeytinyağı çek. Zeytinyağı çek. Tuz çek. Başta tuz eritsin onu. Tuz versin. Limon çek. Üzüm sirkesi. Sirke çek. Sirke çek. Yılmaz kessin onu. Bütün nazarlardan sirke çek. Çatal çek.
Yemek öncesinde salatanın başındaydı İbo. Geçirdiği talihsiz kaza bir ders olmuş ki bu kez salataya elini bile sürmüyordu. Ama arada da pişen balıkları atıştırmayı ihmal etmiyordu. Davetlileriyle birlikte masaya oturduğunda önce bu gecenin anlamını açıklıyordu.
Bu gecemizin anlamı, bugün sabahleyin uyandığımda çok güzel, keyifli bir olayla karşı karşıya geldim. Merhaba. Merhaba abla. Ulan dün akşam biliyorsunuz İbo Show vardı. Kaçıncı olur, ne olur diye hesap ederken çok iyi bir netice. İkinci kıl payı birinciliği kaçırmış olması bizi üzmedi, sevindirdi. Gülün rengiydi, harcın serçeğin üstündeydi. Ellere kandı.
Bir televizyon kanalında yaptığı programın başarısını basınla paylaşmak istemişti. Yemeğe başladığında artık ekmeğe elini bile sürmediğini söylemeyi ihmal etmiyordu İbo. Yine kilo almış.
Ben ekmek yemiyorum. Elimi sürmedim. <clears throat> Bak elimi halen sürmüyorum. Bir daha. Halen sürmüyorum. Ve sürmeyeceğim de. üç kilo aldığımı hissettim. Çünkü e, seksen sekizlere düştüm. doksan dört kiloydum. seksen sekizlere düştüm. Yine doksan bire çıkınca sinirim bozuldu.
Ama gelen bir haber İbo'yu şok ediyordu. Ünlü türkücü çalışmadığı bir mekanda çalıştığı iddia ediliyor ve dört yüz milyar borçlu gözüküyordu.
Ben tam bunu, bunun güzelliğini yaşarken bana bir raporla geldiler. Efendim e, dört yüz milyar kaybettik mahkeme kararıyla. Niye la? Hiç suçum günahım yokken.
Suçsuzum.
Bakın ilk defa elimi süreceğim. İlk defa elimi süreceğim. Nimet iki tane ışığımı kör etsin eğer bir suçum kabahatim varsa.
Tatlıses stüdyoda çalışmadığını, haberi olmadan mukavelesinin uzatıldığını iddia ediyordu.
Normal İbo Show'u çektiğimiz bir stüdyo. Biz oraya gitmemişiz. İptal etmemişiz mukaveleyi. Onlar da mukaveleyi kullanmışlar.
Günahtır.
Allah'ın rızası yok. Bakın adaletsiz bir şekilde benden dört yüz milyar almak istiyorlar. Bu çok günah bir şeydir. Ben de onun sahibine telefon aç açmayı düşünüyorum. Bu günahtır.
Bu sahtekarlık.
Bizim şoförümüzü oraya iki tane masamız var. Gönderdiğimiz şoföre imza attırmışlar. Yanımızda sigortalı çalışan bir şoför olduğu için imza attırmışlar. Oradan yola gitmişler. Bizden imza imza yok. Bu bir sahtekarlığa giriyor bana göre.
İmzalar benim değil diyor ve kendisine tuzak kurulduğunu iddia ediyordu ünlü sanatçı.
Karşı taraf diyor ki e, siz gelmediğiniz için biz de boş tuttuk. Ya biz siz biliyordunuz ki biz gelmeyeceğiz. Burada bir tuzak var.
Evet, bu olay belli ki biraz canını sıkmıştı ama neşesini kaçırmamıştı.
Aramam, aramam. Aramam sormam bir daha, yalvarsam bile Allah'a, çıkmazsa gecem sabaha aramam. Kız ben seni yakmaz mıyım?
Hem yedi hem söyledi.
Üç tane yedim. İki tane de içli köfte yedim. Hakiki Urfa olduğu için. Yalnız kimse yemedi. Herkes büyü müyü var dediler.
Hem korktu.
Ben seni sakladım siz durup dururken.
Gizli gizli ağladı.
Ee, ama ağlatamadılar tam.
Ve itiraf etti.
Şeytan tüyü var bende. Vallahi.
Acaba ne işe yarıyor? Hem söyledi, hem yedi, hem de korktu İbo yaptığı kadınlar matinesinde. Bu arada yirmi beş yıllık sırlarını da itiraf etti ünlü sanatçı. Ayrıca gizli gizli ağladı da. Peki neden? İbo tezahüratlarıyla başlamıştı ünlü sanatçı konserine.
Kızım ben seni vurmaz mı ya? Saçlarından asmaz mı ya? Senin gibi bir zalimi tarihlere yazmaz mı ya?
Ard arda esprileri de patlatmayı ihmal etmiyordu Tatlıses.
Bir kızım olursa adını şey koyacağım. Buhar. Hatta biz Urfalılar yılbaşına gidin, yüz tanemin doksan beşinde doğum günü vardır. Hepsi bir bir. Aramam sormam bir daha, yalvarsam bile Allah'a, çıkmazsa gecem sabaha aramam.
İkram edilen yemekleri de görünce keyfi daha da yerine geliyordu ünlü sanatçının.
Allah çiğ köfteye bak. Kız ben seni yakmaz mı ya? Lan böyle bir su yok biliyor musun? Allah bibere bak.
Hiçbir şeyi geri çevirmiyor, yiyor, yedikçe de dertleniyordu. Şair kesildi.
Her yemek yemek mıdır? Her yatmak yatmak mıdır? Her gezmek gezmek mıdır insanın sevdiği yanında olmazsa? Yanıyor yüreğim, yanıyor ciğerim, sevdan vuruyor, yakıyor sevdiğim.
Ben kurtuldum.
Bunu bütün sevenler için söylüyorum. Bütün sevdalar için söylüyoruz. Bütün ayrılık hasreti çekenler için söylüyoruz. Allah'a şükür ben artık kurtuldum. Siz derdinize yanın. Sizin ne derdiniz varsa siz. Kızım ben seni vurmaz mı ya? Saçlarından asmaz mı ya? Senin gibi bir zalimi tarihlere yazmaz mı?
Bülbül gibi şakımıştı. Şaşıranlara da ben zaten besteciyim ama bu yanımı görmüyorlar diye içini dökmeyi ihmal etmiyordu. Beste fabrikasıyım.
Gazetelere şöyle yazayım. Beste fabrikatörü. O ne lan? Ben de şimdiye kadar yaptığım en az, en az, en az tutmuş ama böyle hepinizin sevdiği otuza yakın şarkım var.
Ardından başlıyordu damardan şarkılara.
Ah!
Yaradan var, yaradan var, yaradan var, yer gökü gene bugün yaradan var. El çek tabip, el çek tabip yaramdan, bende her çeşit yaradan var, yaradan var.
İşte o an Urfa dolaylarından istekler gelmez mi?
Şu anda sizi Urfa'da dinlemekte o.
Tutamadı kendini.
Bir ayrılık şarkısı sen. Ay ay. Yüreğin ellerinde, öylece kal benim için.
Gizli gizli ağladı.
Ben sevi sakladıyız siz durup dururken. Gülümdüm dağdan kopan kuru yaprağı. Ayın şavkı vurur sazın üstüne.
Hemen konuyu değiştiriyor, başlıyordu bayanlara birbiri ardına övgüler yağdırmaya.
Kavga, gürültü ben hakikaten sevmiyorum. Bayanların olduğu yerde kavgasız, gürültüsüz bir hayat, bir dünya diliyorum.
Kadın varsa kavga yok.
Bayanlar oldu mu biz erkekler elimiz ayağımız bağlanıyor. Kadının yanında erkeklik yapmak yok. Öyle yok. Olmaz. Kadının olduğu yerde ağırlık vardır abi. Kendi kendimize ağır satacağız. Acaba o hanıma kendimizi nasıl beğendiririz diye mücadele edeceğiz abi. İndim dereye taş bulamadım. Kendime göre bir eş bulamadım.
Sahneden indiğinde ise ağlamadım ağlatamadım diyordu ünlü türkücü.
Urfa türküsü söylüyorsun ama ağlatamadılar tam.
Ardından sözü yediği yemeklere getiriyordu. Korktum ama yedim.
Üç tane yedim. İki tane de içli köfte yedim. Hakiki Urfa olduğu için. Yalnız kimse yemedi. Herkes büyü müyü var dediler.
Peki büyüden korunmak için bir şeyler yapıyor muydu acaba ünlü sanatçı? Sirkeyle yıkanıyorum.
Her gün sirkeyle yıkanıyor.
Sirkeyle yıkanıyor muydu bilinmez ama yediklerine çok dikkat ettiği belliydi. Giderken çocuktan aldığı dürümü bile alırken sormadan edemiyordu.
Dürüm satıyorsun. Evet. Çok teşekkür ederim. Saygılar, çok mersi. Büyülü değil değil mi bu? Asla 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 asla. Hadi gel.
Benim gelinim de yirmi yaşında vefat etti. Lösemiliydi. Böyle güzel bir gecede hatta ve hatta sesleniyorum. Türkiye'nin neresinde varsa böyle geceler. Kim beni çağırmaz, kim beni çağırmaz Allah onun cezasını verecek. Elim kolum bağlanmış, çaresizim Allah'ım. Bu canımı sen verdin, benden almak istiyor.
Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses Büyük Kulüp'te Lösemili Çocuklar Vakfı'nın gecesinde bedava sahneye çıktı.
Sayın Gündüz Gedikoğlu ve eşi benim için çok kıymetli ve çok değerlidir gerçekten. Bir telefon çaktı, çakar çakmaz bende elektrikler, şimşekler de çaktı. Bir gecemiz var, ne diyorsun dedi. Ne mi diyorum? Gelmiyorum dedim. Yani bu geliyorum anlamındadır, anladık dedi, mesaj alınmıştır.
Burada bedava sahneye çıkmasının üç nedeni vardı İbo'nun. Birincisi, İdo'nun hayatını kurtardılar.
Benim çocuğum kırk günlükken onu hayata döndürdü. Ameliyat ettiler. kırk, kırk günlük bebeği ameliyat ettiler, kestiler, biçtiler, diktiler. Tekrar kucağımıza verdiler. Allah'ım ondan razı olsun.
İkincisi gelinim.
Benim biliyorsunuz bu konuda ızdırabım büyüktür. Benim e, gelinim de gelinim de bu hastalıktan öldü. Tam kurtarmıştık. E, ilikleri falan değişti. Kardeşinin ilikleri uydu. Değiştik. Fakat doktor ona e, dışarı çıkmamasını söylemişti. Bir üç dört ay beş ay içeride kalmasını söylemişti. Dışarı çıkıyor. Küçük bir mikropta komaya girdi zaten. Ondan sonra da kurtaramadık.
Üçüncüsü çocuklar.
Ben çocukları severim gerçekten. Bizim yapacağımız burada nedir? Onlara moraldir.
Dediğini de yapıyordu İbo, geceye katılanları hem eğlendiriyor hem de morallendiriyordu. İbo'nun tüm bu yaptıklarını da Lösemili Çocuklar Vakfı Başkanı Gündüz Gedikoğlu karşılıksız bırakmıyordu.
Sayın İbrahim Tatlıses, sanatçı gönül dostu diyor. Çok teşekkür ediyorum hocama. Allah'ım razı olsun sizden.
Ertesi gece ise her zamanki çıktığı bardaydı İbo. Yine içini döküyordu izleyenlerine.
Ama ben mağaradan geldiğim için, aç yetiştiğim için, açlığı bildiğim için, insanlarla paylaşmayı sevdiğim için sıfırı tüketmiş vaziyette değilim ama şu anda bir trilyon borcum var. Bak yemin billah ediyorum.
Nereden çıktı bu sözler diye düşünürken hemen açıklamasını yapıyordu İbo. Bestelerini okuduğu Cengiz isimli müzisyene büyük bir jest yaparak ev almaya karar vermişti.
Ondan her şey beklenir. İyi olan her şeyi iyi yapar o. Yüreğimden söylüyorum. Allah biliyor, ben riya yapmam.
Yüce Allah bize bir şeyler ikram etmişse, bir şeyler vermişse bu ikramdan dostlarımızın da pay alması çok doğal bir şeydir yani. Öyle büyüklük taslamıyorum yani. Şunu yaptık, bunu yaptık. Onun oturacağı, onun istediği tek odalı bir ev, o da on beş yirmi milyardır. Eğer bunu da alamayacak kadar küçüksek hiç almayalım. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim artık gel hep beraber.
Dedik ya, hiç durmadan çalışıyor İbo. Bir gün sonra da can dostu Aydemir Akbaş'la reklam çekimi için kamera karşısındaydı. İşte sinemanın gerçek emekçisi diye tanıtıyordu arkadaşını.
Sigortası var mı?
<laughs> Herkesin var sigortası.
Şey var mı sinemada, neyin var? Artık var ha?
<laughs> üç yüz kırk milyon.
Yemin et. <laughs> Ha güzel.
Şimdi ne oluyor? üç yüz kırk kuruş mu oluyor? Ne oluyor?
E, üç yüz, üç yüz kırk lira.
Ben de alışamadım. Ha?
üç yüz kırk lira.
Yok. Öyle mi oluyor?
Öyle mi oluyor? üç yüz. Tabii.
Ben daha öğrenemedim.
Ben de öğrenemedim.
Ben veriyorum parayı, üstünü veriyorlar, bakmıyorum.
Ben de öğrenemedim. Daha halen. Ben şimdi kaç paraya çıkacağım? Mesela on milyara, on milyara gidiyor diysem.
<laughs>
Şimdi bin lira mı diyeceğim?
Bin, bin lira.
on bin lira mı? on bin lira. Çok ucuzladık la. Vallahi ne kadar güzel.
Ardından konu yaklaşan bayrama geliyor ve İbo diğer sanatçı arkadaşlarına üstü kapalı bir çağrıda bulunuyordu.
Mühim olan üzümü yemek. Bağa girip bağmancıyı dövmek değil. Yani biz bu mesleği yapıyorsak çalışmamız gerekiyor. Çalışacağız da. Ama bayramdır diye ayırırsak bana göre ha yılbaşı bir gece tamamdır ama bayram dört gün, üç gün bazı e, şey bayram üç, üç gün mü? Ramazan bayramı dört gün. Kurban bayramı dört gün. Ramazan üç gün değil mi? Ee, onda da fiyatı arttırırsak pek insanlar rağbet göstermiyor, onu söyleyeyim.
Konu bir anda Hülya Avşar'a geliyordu.
Çünkü Hülya Avşar çalışıyor, han alıyor, hamam alıyor. <laughs> Biz çalışıyoruz, böyle, böyle emekçilere para yetiştiriyoruz. Kiralardan iyi götürüyor. İyi. Ben akıllı insanı severim.
Mavi mavi masmavi.